Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle bahar aylarında özellikle kullanabileceğiniz örgülerinizde, baharlık yapacağınız işlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İsterseniz kışlık da böyle atkılar da yapabilirsiniz. Arkası bu şekilde gözüküyor. Bakın, önü de bu şekilde gözüküyor arkadaşlarım. Evet, yapımı da gayet kolay arkadaşlarım çalışmamızın. Hemen başlayalım, modelimizin yapımına geçelim istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ikişer ikişer ilmek atarak başlıyoruz. Bakın şu şekilde ilmeklerimizi toplayalım. Sadece tek şeyimiz bu. 2 2 olması gerekiyor. Başka da herhangi bir şeyi yok arkadaşlar. Ne iş yapacaksak 2 olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bu kadar yeterli arkadaşlar anlatmak için. Evet, yeterli ilmeği taktıktan sonra arkadaşlarım böyle alıyorum ilkini. Bütün ilmeklerimi ipim arkada düz bir şekilde örerek ön tarafa geçiyorum. Düz bir örgü yapıyoruz arkadaşlar bu sırada. Kenar ilmeğini taktım. Şimdi bu sırada arkadaşlar aldım kenardaki ilmeğimi. Bunu düz örüyorum ilkini ya da ikincisini de hani şey yapabiliriz, önemli değil. Düz ördüm bakın. Herhangi bir şey yapmadım. Düz ördüm. Hemen yanına gelen ilmeğin bir alt yerinden giriş yapıyorum. Bakın şuradan, şu iki aradan giriş yapıyorum. Bu şekilde çıkartıyorum ilmeği. Bu ilmeği takıyorum arkadaşlar bu şekilde.
Daha sonra bunu yine düzden örüyorum. Düz ördüm. Diğer gelen ilmeği bakın alttan giriş yaptım, çıkardım ilmek ve bunu takıyorum. Bunu düz örüyorum. Yani birini düz örüyoruz, birini de bu alttan giriş yaparak ilmek çıkartıyoruz bu şekilde ve ikisini şu şekilde diğerini takıyorum örmeden. Düz ördüm. Alttan giriş yaptım. Bunu taktım. Bunu örüyorum. Alttan giriş yaptım. Aldım ilmeğimi. Bunu örmeden taktım ve bir tane düz ördüm. Hemen alta indim, giriş yaptım. İlmeği taktım ve kenar ilmeğim geldi zaten. Onu da bu şekilde takıyorum. Şimdi bakın bu şekilde bir görüntü oldu. Hemen arka sıraya geçiyoruz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi, yani bu iki ilmeği aradan çıkardığımız ilmekle birlikte ikisini bir örüyorum. Diğerini tek örüyorum. Ve düzden örüyorum arkadaşlar. Bakın ördüm. Bunu tek örüyorum. 2 1 1. İkisini birlikte ördüm. Aradan çıkardığım ilmeğimle diğer ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve tek olan ilmeğimi de zaten tek örüyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde öne geliyoruz. Şimdi ön sırada dikkat etmemiz gerekecek olan husus, gereken husus, aldık bunu, kenar ilmeğimizi yine ördük. Az önce arkadaşlarım bu ilmeği tek olarak örmüştüm. Şimdi yer değişikliği yapacağız. Bu ilmeğimizin altından giriş yapıp ilmeğimizi çıkartacağız bu şekilde ve bunu takacağız. Bu ilmeği ise ikisini birlikte ördüğümüz ilmeğimizi ise bu şekilde tek olarak öreceğiz. Yani yer değişikliği yapmış olduk. Şimdi bakın bunu tek ördüğüm ilmeğim, hemen alttan giriş yaptım ve takıyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte örmüştüm az önce, onu tek olarak alıyorum. Hemen yine aynı şekilde bakın aldım, devam ediyorum arkadaşlar. Sona geldiğimizde yine bakın tek oldu. Az önce ikisini birlikte yapmıştık onun. Hemen geri dönelim. Geri dönüş hep aynı. Arka sırası hep aynı arkadaşlar. Tek olanı tek, iki olanları bakın zaten iki tane hemen birlikte örüyoruz. Bu şekilde bakın ikili aldım hemen.
Şimdi bakın ilk yerimizi, ilk kısmını oluşturmuş olduk. Hemen diğerinde yine ilke geri dönüyoruz arkadaşlar. İlk yaptığımız sıraya, yani buraya geri dönmüş gibi oluyoruz. Ve bu defa bunun altı, bunu tek örüyorum. Tek. İlkinde de tek örmüştük burada. Bunu tek ördüm. Bunun yine içerisinden altından giriş yapıp ilmeğimi alıyorum. Tek örüyorum. Bunu da alttan giriş yapıp sadece dediğim gibi dikkat etmemiz gereken husus bu ikililerle teklileri yer değiştirmek arkadaşlar. Ve bir sıra daha yaptığımız zaman tamamen modelimiz ortaya çıkmış olacak. Onu da hemen yapalım.
Evet arkadaşlarım, modelimiz tamamen ortaya çıkmış oldu. Böyle 4 sırada bir model, yeni bir oluşum oluyor. Bakın yuvarlak yuvarlak, ortaları delikli bir şekilde. Bakın şöyle çok güzel hırkalar olacağını düşünüyorum. Böyle baharlı aylarında giyebileceğiniz. Eğer ip kullanırsanız, böyle ince iplerden kullanırsanız onlardan da böyle yazlık hırkalarda yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.